Merhaba arkadaşlar, sesini, sesinizi açabilirseniz beni daha net duyabilirsiniz. Mikrofonum biraz bozuk. Ee, Berkaylacraft'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle yemek pişirmeyi ve yemek nereden çıkarılacağını öğreteceğim. İlk olarak ineklerden e, çıkıyor ve domuzlardan. Ben şahsen ineklerden çıkan e, eti daha kaliteli buluyorum. Ve şey, gelelim e, etleri e, nasıl pişireceğimize. Etler e, kömürle pişiyor. Sahte kömür de yapabiliriz. Size sahte kömür yapımını da öğreteceğim. İlk olarak e, birkaç et e, işte inek veya domuz kesiyoruz. Sizle birlikte birkaç tane keselim, bir iki tane. Ben de çok olduğundan fazla kesmeyeceğim. Siz her insana göre işte beş altı tane kesin. Evet arkadaşlar, domuz gördük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet e, güzel bir şekilde çıktı. Şimdi evimize gidip onları pişirelim. Evet arkadaşlar, e, butlarım bittiğinden şimdi canım azalmaya başladı. Çabuk olabilirsek biraz. Aha, aha. Evet arkadaşlar, ben e, çok acıktığım için e, eti e, çiğ yiyeceğim. Sonra size pişirmeyi öğreteceğim. Evet arkadaşlar, birazcık yedim. E, şimdi nasıl yenileceğini göstereceğim size. E, ilk olarak şey, fırınımızı yapıyoruz. Fırın nasıl yapılır derse e, karşınıza bir, bir kez yapayım. Evet arkadaşlar, e, biz de fazladan olduğundan ya, yani bir tane ve olduğundan ziyan etmeyelim taşlarımızı. Gösterdim. E, çıkan şey fırındır.
Evet arkadaşlar, şimdi e, yaptığımız eti e, şeyle, kömürle e, pişireceğiz. Ben şimdi e, kömür pişene, et pişene kadar e, sahte kömür yapımını göstereyim ya da ilk olarak sahte kömür yapımını göstereyim. İki tane farklı ağaçtan e, gördüğünüz gibi şimdi çakma kömür çıkacak. E, çakma kömür de gayet iyi yakıyor. Ve çıktı. Çıkardığımız şeyle yakmayı deneyelim. Evet arkadaşlar, e, <clears throat> etimiz pişiyor. Evet arkadaşlar, e, etimiz pişti. Şimdi nasıl yenileceğine denk gelirsek sağ tıkla yenilir. Gelin bir göstereyim. Evet arkadaşlar, pişmeden iki tane dolduruyordu sadece. Pişince beş but doldurdu. Ee, nasıl <clears throat> işte şimdi nasıl yenileceğini tekrar gözden geçirelim. İlk olarak e, hayvanımızı kesiyoruz. Sonra e, iki tane farklı odundan, ağaçtan pardon, ağaçtan e, çakma kömür veya normal kömürünüz varsa kömürle yakıyoruz ve yiyoruz. Sağ e, şey sağ tuşla yiyoruz. Ben bir kez bir tane daha yiyeceğim. Gördüğünüz gibi e, oldu. Berkaylacraft'a e, Berkaylacraft bugünlük bitti. E, gelecek bölümünde tünellerimi size göstereceğim ve sizle birazcık tünel kazacağız. E, <clears throat> e, iyi günler, iyi akşamlar.